Dünya hiç bu kadar kalabalık ve hiç bu kadar gürültülü olmamıştı. Sadece dışarıdaki sesten bahsetmiyorum. Zihnimizin içindeki gürültüden bahsediyorum. Başkalarının beklentileri, sosyal medyanın yarattığı kıyaslama hırsı, geçmişin pişmanlıkları ve geleceğin kaygısı. Hepsi zihnimize birer saldırı gibi hücum ediyor. Çoğu insan bu gürültüde kaybolur. Bir olay yaşarlar ve anında tepki verirler. Öfkelenirler, kırılırlar, savunmaya geçerler. Kontrolü dış dünyaya bırakırlar. Peki ya her şeyin ortasında sarsılmaz bir kale gibi durabileceğinizi söylesem? Bugün Sessiz Güç kanalında sadece sessiz kalmayı değil, zihninizi dışarıdan gelen hiçbir saldırının yıkamayacağı bir kaleye dönüştürmeyi öğreneceğiz. Stoacı bilgeliğin en derin katmanlarına inerek, kaosun ortasında nasıl duygusal bir efendiye dönüşeceğinizi keşfedeceğiz. Zihninizi hazırlayın. Çünkü bu video bittiğinde olaylara bakış açınız sonsuza dek değişmiş olacak. Sessiz gücü anlamak için bir kölenin zihnine bakmalıyız. Epiktetos, fiziksel olarak bir köle olarak doğdu. Vücudu efendisinin mülküydü. Hatta bir gün efendisi bacağını kırdığında bile Epiktetos sadece sakince izlemişti. O, fiziksel acının zihnini ele geçirmesine izin vermedi. Onun kontrol dikotomisi dediği prensip, sarsılmaz bir zihnin temel taşıdır. Epiktetos der ki, bazı şeyler bize bağlıdır, bazıları ise değildir. Trafik, hava durumu, bir yabancının attığı kötü bakış veya bir iş arkadaşınızın başarısı. Bunlar bağlı değildir. Bunlar için endişelenmek, enerjinizi bir dipsiz kuyuya atmaktır. Kontrol edemediğiniz şeyler üzerine kurduğunuz her duygu, sizi dış dünyanın kölesi yapar. Gerçek özgürlük, sadece kendi düşünceleriniz, kendi kararlarınız ve kendi tepkileriniz üzerinde hüküm sürmektir. Bir dahaki sefere bir şeye sinirlendiğinizde durun ve sorun. Bu benim kontrolümde mi? Eğer cevap hayırsa, o duygunun kapınızdan içeri girmesine izin vermeyin. Kalenizin kapısını sadece sizin seçtiğiniz misafirler için açın. Birçoğumuz birer reaksiyon makinesi gibi yaşıyoruz. Birisi bize kötü bir şey söylediğinde hemen cevap veriyoruz. Bir aksilik olduğunda hemen şikayet ediyoruz. Bu zihinsel zayıflığın en belirgin işaretidir. Tepki verdiğiniz an, karşınızdaki kişiye veya o olaya sizin üzerinizde güç kullanma izni verirsiniz. Onlar sizi kışkırtır. Siz de onların istediği gibi dans edersiniz. Sarsılmaz bir zihin bir boşluk koyar. Olayla tepkiniz arasına giren o küçük boşluk sizin özgürlüğünüzdür. Frankl'ın dediği gibi, uyarıcı ile tepki arasında bir alan vardır. O alanda bizim tepkimizi seçme gücümüz yatar. Bu videoyu izleyen bir görev veriyorum. Bir dahaki sefere birisi sizi sinirlendirmeye çalıştığında cevap vermeden önce tam 3 saniye bekleyin. Sadece 3 saniye. O sessizlik anında şunu fark edeceksiniz. Karşı tarafın kelimeleri ulaşamıyor. Siz sadece gözlemliyorsunuz. Onlar bağırdıkça daha da küçülüyorlar, siz sustukça daha da büyüyorsunuz. Sessizlik en yüksek tepkidir.
Çoğu insan sadece her şey iyi giderken güçlüdür. Ama hayat her zaman iyi gitmez. Stoacıların bir pratiği vardır. Premeditatio malorum, yani kötülüklerin önceden tasarlanması. Bu karamsarlık değildir. Bu en yüksek düzeyde hazırlıktır. Sabah uyandığınızda kendinize şunu söyleyin: Bugün nankörlerle, kıskançlarla, kaba insanlarla karşılaşacağım. Bunu bildiğinizde, o insanlarla karşılaştığınızda şaşırmazsınız, sarsılmazsınız. Bir fırtına geldiğinde kaptan şaşırmaz, çünkü fırtınanın gelebileceğini bilerek çıkmıştır. Eğer zihninizde en kötü senaryoyu önceden yaşarsanız ve o durumda bile nasıl sakin kalacağınızı planlarsanız, gerçeklik sizi yıkamaz. Hayatın sizi şaşırtmasına izin vermeyin. Başarısızlığı, kaybı ve zorluğu zihninizde misafir edin. Onlarla tanışın. O zaman geldiğinde herkes panik içindeyken siz sadece işinizi yapıyor olacaksınız. Çünkü siz o savaşı zihninizde çoktan kazandınız. Peki bu sarsılmaz zihni her gün nasıl besleriz? İşte 5 pratik adım. 1. Sabah sessizliği, güne telefonla değil, 10 dakikalık bir sessizlikle başlayın. Kendi kalenizi dış dünyaya açmadan önce içerideki düzeni kurun. 2. Duygusal etiketleme, bir duygu hissettiğinizde öfkeliyim demeyin. Şu an öfke hissediyorum deyin. Siz duygunun kendisi değilsiniz, onu gözlemleyensiniz. 3. Gönüllü zorluk. Bazen bilerek konforunuzdan vazgeçin. Soğuk bir duş alın, en sevdiğiniz yemeği bir gün yemeyin. Zihninize ihtiyaç duyduğunu düşündüğü şeylerden daha güçlü olduğunu hatırlatın. 4. Akşam muhakemesi. Gün bittiğinde kendinize sorun. Bugün nerede sarsıldım? Nerede gereksiz konuştum? Yarın nasıl daha sessiz ve güçlü olabilirim? 5. Yalnızlığı kucaklayın. Yalnız kalmaktan korkanlar, başkalarının onayına muhtaçtır. Kendi başınıza mutlu olmayı öğrendiğinizde kimse sizi yalnızlıkla tehdit edemez. Unutmayın, dünya sizi sarsmak için elinden geleni yapacak. Bu hayatın doğasıdır. Ama sizin zihniniz, sizin tek gerçek mülkünüzdür. Orayı bir çöplüğe mi yoksa sarsılmaz bir kaleye mi dönüştüreceğiniz bağlıdır. Sessiz kalmayı seçin, gözlemlemeyi seçin ve her şeyden önce kendi duygularınızın efendisi olmayı seçin. Eğer bu yolculukta sarsılmaz bir irade inşa etmek istiyorsan, Sessiz Güç ailesine katıl. Videoyu beğen, kanala abone ol ve yorumlara zihnim benim kalemdir yaz. Bu kelimeleri yazmak, zihninize verdiğiniz bir sözdür. Bir sonraki videoda sessizliğin daha derin sırlarını keşfetmek üzere görüşmek üzere. Güçlü kalın, sessiz kalın.